Öf, yine bir okul, sıradan bir okul günü. Bu kim ya? Tanıyorsunuz mu la bunu? Ne diyorsun ya? Ah, zil çaldı ya. La geç kalmışım. Ah, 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 lan yanlış, burası değil. Neyse lan. Lan ben okula yeni geliyorum, bilmiyorum. Heh, tamam, burası. Merhaba hocam, merhabalar. Ben şuraya geçeyim hemen dedik. Ee, tamam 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 hocam. Hocam. Aha, bilgisayar mı? YouTuber olabilirim. YouTuber olabilir. Dur bir dakika. En iyisi oyun yapmak. Hemencik şuradan oyun yapayım. Ne, oyun yapamaz mıyım? Tamam ya. Tamam hocam, yapıyoruz. İşte. Evet. Ama bu nasıl mouse? Ya. İnatçı mouse seni. Vay be. Kafa. Sanki hayatımda ilk defa kafa görüyorum. Bu dersi bin dört yüz elli üç kere tekrarladım. Hocam işte ben bu derste iyi değilim diyorum. Ben bilgisayar dışında iyi değilim diyorum. Oğlum aslında güzel yaptım lan. Ama çok uykum var ya. Sabahın yedi buçuk, buçuğunda kalkıyoruz. Tamam hocam, güzel yaptığımı biliyorum. Abi ne diyorsun ya? Hocam niye siz İngilizce konuşuyorsunuz? Siz İngilizce öğretmeni değilsiniz ama. Neyse. Yapma. Bilgisayar benimle mi konuştu az önce yoksa bana mı öyle geldi? Vay be. Şunu çekeyim. Dur tam döndüğünde. Tamamdır.
Ee, sanırım biraz uyuklayacağım ben. Ah. Lan lan ben ben neredeyim? Lan ben eve nasıl geldim? Oha oğlum, senin özel güçlerin mi var? Bana, bu bana bir şey anımsattı gibi de neyse. Kapıyı kapatalım. Abi tamam ya, kapıyı kapatacağım. Abi Minecraft mı oynuyor? Ben oynayabilir miyim? Ah tamam ya, çalışıyormuş. Çok güzel. Aynen, çok güzel çalışıyorsun. Neyse. Yemek mi? Ha yemek, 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 yemek. Hemencecik yemeliyim. Hemencecik yemeliyim. Acımdan geberiyorum resmen. Tamamdır. Ben de şu an çok şarkının olduğunu biliyorum ama masaya çıkabilirim. Aman. Zaten tek katta yaşıyoruz. Koş gitsin. Abla senin niye odan pembe? İşte ne diyeceğim bana? Ha ne diyeceksin ya? Ne diyeceksin söylesene. Ya tamam ödevimi yapacağım. Ne inatla çıktınız ya. Abim de orada ödevimi ödevini yap demişti. Umursamamıştı. Hmm. Ödev var, bir de yatak var. Ödev var, bir de yatak var. Ödev var ama boş ver ya, yatayım. Şöyle. Şöyle yatayım.